I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ford Tourneo Custom aracımızı inceleyeceğiz hep beraber. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Gerçekten oldukça geniş bir araç. 8+1'lik bir araç bu aracımız. Yani 8 kişi artı şoför olarak düşünebilirsiniz. Bu aracımız 2.0 bir dizel motoru var. Yani 2.0 TDI arkadaşlar. Oldukça da güçlü bir motora sahip. Tabii yakıt tüketimi oldukça fazla. Şimdi bu aracı incelerken tabii ki de ben kullandığım için tecrübelerimden de sizlere anlatacağım. Hemen videomuza geçelim. Detayları orada paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce de kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Bakın ilk önce şöyle bir inceleyelim arkadaşlar aracımızı önden. Anahtarı şu şekilde bir anahtar Ford. Önde full LED farlar bulunuyor. Gördüğünüz gibi oldukça güzel. Tabi halojen aydınlatma bu araçta var. Ön panjur gerçekten çok klas gözüküyor burada. Krom detayları görüyorsunuz. Şöyle geniş açıdan aracımızı size göstereyim. Lastiklerimize şöylece isterseniz bir bakalım. Aracımızda 215 65 16'lık lastikler kullanılıyor. Jantlarımız yine alüminyum alaşımlı jantlar, oldukça güzel. Şurada arkadaşlar basamaklığımız var gördüğünüz gibi. Bakın kendi otomatikle kendini kilitliyor. Arka camlarda yine cam filmlerimiz var. Bu araç şöyle anlatayım arkadaşlar. İlk önce bir içine geçelim istiyorsanız. Detayları iç kısımda sizlere vereyim. Bakın. Ön kokpit bu şekilde. Oldukça güzel. Otomatik şanzımanla geliyor bu aracımız. Burada dokunmatik bildiğimiz Ford multimedyamız var. Tüm zaten işte şey araçlarında, Kuga'da, Puma'da hepsinde bunlar kullanılıyor. Menfezlerimiz arkadaşlar, şurada krom detaylar var. Oldukça geniş menfezler var. Park asistanımız var. Burada sürüş modlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine dijital klimamız bulunuyor. Aracımızda koltuk ısıtmamız da var. Ön cam rezistans, arka cam rezistansımız, tüm ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Burada yine ekstradan bir 12 voltluk çıkışımız da bulunuyor. Bölmelikler oldukça güzel arkadaşlar. Burada bardaklıklarımız var. Şurada bir tane bakın ön kol dayamamız bulunuyor. Yine burada el frenimiz var gördüğünüz gibi. Koltuklarımız arkadaşlar krem, bej renk diyebiliriz aslında. Koltuklar da oldukça güzel yanal destekleri. Şunu göstermek istiyorum bakın.
Şurada arkadaşlar baldır destek ayarı var. Çok güzel bu. Burada derinlik yükseklik ayarını yine yapabiliyorsunuz. Burada da koltuğumuzu arkaya yatırabiliyoruz. Kapı detaylarında şurada piyano bilek detaylarımız var. Krom detaylarımız yine elektrikli ayarlanabilir yan aynalarımız bulunuyor. Burada yine arkadaşlar bakın bölmelerimiz bulunuyor. Saklama alanlarımız var. Yine aydınlatmamızı şu taraftan ayarlıyoruz. Limitleyicimizi buradan ayarlıyoruz. Direksiyon simidimiz de oldukça şık. Şimdi aracımızı şöyle bir çalıştırayım. Sesi bir duyun arkadaşlar. Kadranımıza da bir bakalım. Bakın çok güzel bir şekilde çalışıyor. 2022 model. Şu anda arkadaşlar 27.000'de aracımız. Burada yine aynı şekilde telefonla konuşacağımız ya da radyomuzu buradan bakın. Şöyle değiştirebiliyoruz. Tuş takımlarımız bulunuyor. Yine buradan tüm değerlerimize bakabiliyoruz. Bakın. Ortalama yakıt tüketimi ne kadar yakmışım ben? Uzun yola gittim. 8.9 litre yakmışım. Lastik kontrollerimiz, emniyet kemeri, motor çalışıyor mu, dijital hız göstergemiz ve anlık yakıtımız da burada bulunuyor. Bakın rölantideyiz. Rölantide de anlık yakıt tüketiliyor. Onu da görmüş olduk. Burada da arkadaşlar hız sabitleyicimiz bulunuyor. Buradan tüm ayarlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Limitleyicimiz de burada. Sesimizi buradan açıp kapatabiliyoruz. Şöyle baktığımızda bakın. Şurada yine ön bölmelerimiz, 12 voltluk çıkışımız, USB çıkışımız, her şeyimiz var. Her şey düşünülmüş. Burada da var arkadaşlar. Gerçekten hoş bir araç. Geniş ailelerin tercihi. Burada da torpidomuz var. Aydınlatmamız bulunuyor. Halojen aydınlatmamız burada var. Torpido kalitesi de oldukça güzel. Malzeme kalitelerinde sert plastik. Şurada bakın yumuşak malzememiz de kullanılmış. Güneşliklerimize şöyle bakalım. Burada arkadaşlar aydınlatması bulunuyor. Işıklı bir makyaj aynalımız var. Yine aynı şekilde burada da ışıklı bir makyaj aynalımız kullanılmış. Burada aydınlatmamız bakın halojen ve oldukça güzel. Burada yine böyle gözlük kabınızı ya da daha ufak malzemelerinizi koyabilirsiniz. Gelelim arkaya. Bakar mısınız? Çok büyük arkadaşlar aracımız. Yine burada havalandırma çıkışlarımız var. Aydınlatmalarımız bulunuyor. Her şey mevcut. Kadrana geldiğimizde tekrardan kadranda arkadaşlar analog bir kadran var bu araçta. Görüyorsunuz. Vites geçişlerimizi yine bakın buradan kontrol edebiliyoruz. Uyarı veriyor. Ön ve arka park sensörü de bu araçta bulunuyor. Şöyle bir kapatalım aracımızı. Multimedyamızdan da yine tüm ayarlarımızı yapabiliyoruz. Bakın telefon, uygulama. Yine burada arkadaşlar Android ve Apple CarPlay'de bulunuyor. Şuradan göstereyim. Bakın. Uygulamalarda Şurada arkadaşlar. Android Auto ve Apple CarPlay'imiz var. Yine ses kontrolümüz, Valet modu gibi bir sürü modlar bulunuyor bu aracımızda. Acil yardımda bulunuyor. Bluetooth'umuz var. Oldukça şık olduğunu söyleyebilirim. Şöyle sizlere de geniş açıdan göstereyim. Bakar mısınız? Yine otomatik kararan bir dikiz aynamızda bu aracımızda bulunan başka bir seçenek. Koltuklarımız dediğim gibi gerçekten çok rahat. Yüksektesiniz. Gerçekten o da insana güven veriyor. Ben çok beğendim. Sizle de paylaşmak istedim. Bu aracın şu andaki muadilinde ikinci ellerde arkadaşlar 900 civarında bir fiyatı var. 800-900 bin lira civarında. Tabi sıfıra çıktığımızda fiyat daha da artıyor. Burada yine krom kapı kolumuz var. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Burada merkezi kilidimiz bulunuyor. Detaylandırmalar bence hoş. Yine buralarda bakın piyano bilek detayları da görmek mümkün. Saklama alanları da oldukça dolu. Bej rengi de ben seviyorum açıkçası. Şöyle arkalarda da bakın şurada LED farlarda kullanılmış. Şimdi peki şöyle çevireyim arkadaşlar. Yolculuk nasıldı ondan bahsedeceğim. 8.9 litre ortalamada şehir içi trafik de oldu, uzun yolda oldu. Gayet iyi arkadaşlar. Araç gidiyor. Fulldük biz araçta. 9 kişi gittik. Çekiş olsun vesaire. Gerçekten çok güzel. 2.0 dizel bir motoru var bu aracımızın. 140-150 çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Daha fazla da gidersiniz ama şimdi araç büyük olduğu için kasa uzun. O yüzden arkadaşlar aracın takla atma ihtimali daha yüksek. O yüzden can güvenliğinizi koruyun. Hız yapmayın. Otobanda olsa hız yapmamaya bence dikkat edin. O yüzden bence çok keyifliydi. Dediğim gibi bu aracı kullanabilirsiniz bence. Alınabilir bir araç. Geniş aileler için tabii söylüyorum. Ya da işte iş yapacaklar için bu aracı kullanabilirsiniz. Araçta yine arkadaşlar şuradan sizlere olayım. Start stop var. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Yine dijital klimamız var demiştik. Park asistanımız, ön park, ön ve arka park sensörümüz bu araçta bulunuyor. Oldukça hoş. Şimdi bir de arka kısmı da olur. Beraber gidelim. Evet. Bakın arkadaşlar. Aracımız bu şekilde. Şöyle de önden sizlere göstermiş olayım. Oldukça şık, siyah bir renge sahip. Siyah renkli olması da tabii ki de aracı çok farklı gösteriyor. Şöyle arka tarafa da bir geçelim. Arkada da halojen arka stoplar bulunuyor. Bagajını görmek isterseniz şöyle bagajını bir açalım. Bakın. Bagajı böyle kendi çıkıyor. Yani çok geniş bir bagajı yok koltuklar olduğu için. Bakın. Şöyle arkadan da görmüş olun. Yine buralarda da aydınlatmalar mevcut.
Şöyle aracımızı bir kapatalım. Şimdi bir de arkadaşlar şu kısma tabii ki de geçelim. Bakın. Çok konforlu arkadaşlar. Çok geniş araç. Gerçekten uzun bir yere gidecekseniz, kalabalık bir aileyseniz ve uzun yolculuklarda oldukça keyifli. Yani çünkü arkadaşlar bu deneyenlere sordum ben. Çok keyif aldıklarını söyledi yolcular. Bakın. Gerçekten hoş bir araç. Tabii siz ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Buradan da bakın havalandırmamızı, klimamızı ayarlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Ford Tourneo Custom aracımızı inceledik. 2022 model 27.000'de bu aracımız. Oldukça keyifli bir araçtı. Yolda size tecrübelerimi anlattım. Aracımızı inceledik. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.